Ben e, Ekim iki bin sekiz tarihinde Ege Üniversitesi Hastanesi Müdürlüğü'ne atandım. Atandığım dönemde kurumun haciz ve icra kıskacında olduğunu, hastaneye mal satan firmaların, yüklenicilerin paralarını zamanında alamadıklarını, kısaca hastanemizin çok büyük bir finansal darboğazda olduğunu tespit ettik. Kurduğumuz insan odaklı bir takımla bu finans krizini nasıl atlatırız beyin fırtınası yaparak oluşturduğumuz ekiple beraber başlangıçta üniversite rektörü, daha sonra hastane başhekimi ve yardımcılarıyla oluşturduğumuz bir ekiple mevcut sorunları masaya yatırıp bundan çıkış yolları aramaya başladık. Yaptığımız çalışmalar içerisinde iki ve üç tane proje ile bu finans darboğazdan, bu finansman darboğazından çıkabileceğimizi hesap ettik ve bu projelerin önemlilerinden bir tanesi beslenme ve diyet hizmetleri projesiydi. O dönemde e, hastanenin yemek hizmetini taşeron marifetiyle alıyorduk. Ve bu taşeron marifetiyle aldığımız bu hizmetin bize aylık bedeli yedi yüz elli bin lira civarında bir rakam idi. E, hatırlayınız o dönemde bölgemizde ve Türkiye'nin diğer yerlerinde taşeron firmaları e, üretimlerinde, yemek üretimlerinde at ve eşek eti kullanıyorlardı ve bu mahkeme kararlarıyla da tespit edilmiştir. Biz e, taşeron hizmeti, e, taşeronun Ege Üniversitesi Hastanesi'ndeki sözleşmesi sona erdikten sonra yeni ihaleye çıkmadık. E, rektörümüzün önemli bir e, projesidir bu. E, ve kurduğumuz ekiple de beraber yemek hizmetini artık taşerona bağımlı değil, hastanemizde atıl bulunan e, mutfağımızı ve yemekhanemizi devreye sokarak ve e, yüz altmışa yakın personel istihdam ederek yirmi sekiz Şubat iki bin dokuz tarihi itibariyle biz e, yemek hizmetini kamulaştırmış olduk. Ve o dönemden sonra her ay yedi yüz elli bin lira ödediğimiz e, bu hizmetin bize dört yüz ila beş yüz bin lira arasında mal olduğunu tespit ettik. E, bildiğiniz üzere toplumumuz etebur e, bir toplumdur. Sebze ve e, diğer yemek türleri çıktığında e, burun kıvırırlar. üç yüz dört yüz kişi yemek yer ama biz her gün e, insanlarımızın damak e, zevkine uygun olarak bir gün döner, bir gün e, köfte ve benzeri et ağırlıklı, protein ağırlıklı, tabii diyet uzmanlarımızın kalori hesaplarını da e, dikkate alarak e, yaptık ve buna rağmen bizim e, aylık kazancımız iki yüz elli bin liranın altına düşmedi. Yıllık olarak da bu üç trilyon lira civarında bir para yapıyor eski parayla. Ve biz bu parayı hastanemizin e, sıkıntılarında, darboğazında kullandık ve önemli bir kısmını da döner sermaye katkı primi adı altında personelimize dağıttık. Bunun yanında bir başka çalışmamız daha oldu. Türkiye'de bir ilktir. E, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi ürettiği, hastalarına e, verdiği medikal oksijeni kendisi üretmeye başladı. Yani havadan kurduğumuz bir sistemle havadan gazları ayrıştırarak medikal oksijen elde ettik ve bu oksijenimizi hastane, hastalarımıza vermeye başladık. Bu durumda aylık bize e, getirisi yaklaşık otuz bin lira civarında.